Arkadaşlar selam. Bugünkü turumuzda Target'ı geziyor olacağız. Costco evet büyük bir market zinciri. Orası biraz daha toptan alışverişi önceliklendiriyor. Walmart'la Target birbirine rakipler diyebilirim. Walmart hani 1, Target'ta 2 diyebilirim. Böyle giriş yaptığınız zaman karşınıza ilk olarak hani indirimde olan ürünler karşınıza çıkıyor. Ve direkt hani giyim reyonu. Yani bu Target'a girdiğinizde zaten böyle bir alışveriş merkezine giriyormuş gibi hissediyorsunuz. Yani bu bir gerçek. Bir anda elbiseler, home tarafı, eşyalar, ayakkabılar, terlikler, bir anda gıda, meyve, sebze. Onun için hani bir şey yapıyor, hani karıştırıyor kafanızı. Evet, Walmart'ta da böyle şeyler var ama Walmart hani biraz daha dizim olarak, sıralama olarak farklı yerleştirilmiş. Burası direkt sizi yani bu girişten girerseniz böyle direkt hani eşyaların, giysilerin olduğu yere atıyor. Baktığınız zaman bence Target'taki kıyafetler ve hani ayakkabılar vesaire Walmart'tan daha kaliteli. Ben Walmart'tan yıllar yıllar önce bir sandalet almıştım. Hani güzeller falan yazın giyeyim diye. 1-2 ay içerisinde çürüyüp gitmişti. Hani bence oradaki Çinlilik oranı çok fazla yüksek. <clears throat> Target'ın kendi mağazası, markası var. Bu kendi markası da hani gerçekten kaliteli. Çok aşırı kaliteli değil ama hani ortalama diyebilirim. Ve Target'ta düzenli bir şekilde %30, %70 arası bu gördüğünüz %25'ler vesaire hep böyle bir clearance, bir temizlik, hep bir indirim oluyor. Gerçekten bu sirkülasyonu Target çok güzel sağlıyor. Şu an yaz, hani yaz sezonu diye büyük ihtimalle hani terlikler vesaire biraz pahalı olabilir ama genel olarak Target'ın gıda reyonunda, işte giyim reyonunda hep böyle bir sirkülasyon var ve şey yapmıyorlar hani bir şekilde fiyatı belli bir seviyeden tutup sonra aşağı doğru indiriyorlar. Ve gerçekten Target çok büyük geliyor bana ve çok düzenli geliyor. Çok tertipli, intizamlı, temiz geliyor. Hani Walmart'ta bilmiyorum, hani Walmart'ta da her şey var ama Walmart'ın kalitesi biraz daha düşük geliyor. Tabii Target fiyatları bazen biraz daha fazla oluyor ama şey özgürlüğü veriyor Target. Geldiniz buraya bir hani ev dizeceksiniz ya da evinizi yenileyeceksiniz. Baştan aşağı her şeyi yapabilirsiniz. Ya baksanıza hani tartıdan tut, işte mutfak eşyaları, yatak odası eşyaları, her şeyi alabiliyorsunuz. Ve mesela bahsettiğim size clearance bölümünde de o soldaki ve bu köşelerdeki bu köşelere böyle 10 dolarlık, 5 dolarlık, işte %30'dan 70'e diye böyle sıralamalar oluşturuyor. Buraya geldiğiniz zaman böyle garip garip ürünleri bir anda hani yarı fiyatına ya da işte %70 indirimle alabiliyorsunuz. Baksanıza 3,5 dolara, işte 4 dolara, normalden 7 dolara, 8 dolara, 10 dolara alabileceğiniz şeyler karşınıza çıkabiliyor. Onun için burası gerçekten o yönden çok güzel. Hani arada düzenli gittiğinizde, 2 haftada, 3 haftada bir ya da ayda bir gittiğinizde ya da farklı Target'lara gittiğinizde size farklı sürprizler karşılıyor oluyor. Mesela bu görmüş olduğunuz Target gerçekten bayağı büyük bir Target. Hani bizim eve yakın olan bir Target diye ben hani burayı seçtim şu an video çekmek için ama bir de süper Target var. Etrafta 2 tane daha Target var. Onlar süper Target. Hani nereden biliyorsunuz diye sorarsanız şöyle bir durum var. Hani biz mesela bunlarda mesela çarşamba günü sushi günleri oluyor. Bizim Target süper Target olmadığı için bizim Target sushi yok mesela. Hani oradan biliyorum ve hani orada daha büyük Yiyecek reyonları da oluyor diğer Target'larda. Burada bu Target'ın hani küçük Target'larda gıda reyonları biraz daha küçük. Birazdan görüyor olacağız. Ve bu Target'larda direkt deli dedikleri şeyler de var. Hazır yemek yapıyorlar. Direkt pişiriyorlar. Hani daha işte ne bileyim tembeller için ya da mesela direkt hazır yemeğe alışkın insanlar için diyebiliriz. Yani büyüdükçe opsiyonlar büyüyor, içindeki zenginlikler büyüyor diyebilirim. Burada tabii bu tarafta kırtasiye bölümü. Hani merak edenler işte burada işte kırtasiye fiyatları ne kadar, defter, kalem ne kadar, oradaki öğrenciler, çocuklar yani neler alıyor, neler hani neler kullanıyor, ne kadar para veriyor. Biraz hani insan üzülmüyor değil. Yani baktığınız zaman şu kalemlerin bir tanesine 1 dolar veriyor yani. Şey yani hayat belli noktalarda gerçekten çok ulaşılabilir ve çok uygun. Bu da bazen insanı çok fazla düşündürüyor. Hani evet nasıl bu kadar onlarda ulaşılabilirken bizde bu kadar ulaşılabilir değil. Baksanıza. Dandirik kalemler 50 sent. Diğer taraftan şeyler de hani bu tarafa da geçelim aynen. Bu tarafta da defterler vesaire var hani. İşte 3 dolar, 4 dolar, 5 dolara güzel güzel defterler artık not almalık ya da güzel ajandalar var bu tarafta. Ajandalar da 7-8 dolardan başlıyor. Kırtasiye bölümünü merak edenler için bence güzel fırsat. Ben de merak ediyordum hani acaba ne kadardır ne değildir. Yani mesela bunlar biraz pahalı 25 dolar ama 7-8 dolara da ajandalar var. Şey de çok güzel bakalım. Bu burada aynen bu. Target'ta böyle bir cihaz var arkadaşlar. İşte insan şey oluyor ya bunda indirim var mı yok mu? Bunun etiketi şurada yazmış burada yazmış. Getiriyorsun okutuyorsun pat hemen fiyatını gösteriyor. Gerçekten indirim var mı yok mu size gösteriyor. Diğer bir olay da şu hani gerçekten üstünde indirim var mesela Kleenex'te az önce gördük 3,5 burada yazıyor 7 dolar. Bunu götürüp kasaya fiyatını değiştirebiliyorsunuz. Yani çoğu ürünlerde bunu yapıyorlar. Bizde TR'de şey diyorlar aman aman işte yanlış olmuş dostum onu öyle satamayız vesaire. Burada öyle bir şey yok. Üstünde fiyatı bir şey yazıyorsa onu alıp sistemden sizin için değiştiriyor. Hatta Target'ta şöyle bir durum var. Target'ın internet sitesinde fiyat daha uygunsa size yine kasadan onu değiştiriyorlar. Burada Ninja'nın ürünleri var. Burada arkadaşlar bu buz kırma makineleri aşırı aşırı meşhur. Herkesin evinde bu buz kırma makinelerinden var ve Ninja zaten hani Amerika'da bayağı ünlü bir marka. <clears throat> Türkiye'ye de yavaş yavaş geliyor. Bu görmüş olduğunuz ürünler işte 100 dolar, 150 dolar. Yani daha ucuzları da var 50 dolara vesaire ama Ninja'nın hani bu buz kırma makineleri, işte bu smoothie yapma makineleri bayağı meşhur. Hani bir Amerikalı birinin mutfağında rahatça rastlayacağınız bir şey ve geldiğinizde siz de artık yavaş yavaş hani o hayata adapte olduğunuzda sizin de almak istediğiniz bir şey. Katı meyve sıkacağı hani bizim de hayatımızda var ama çok kullanmıyordum ben mesela. Ama bu blenderlar hani mesela bizim normal blender'ı çok kullanmıyorlar. Yani o az önce gösterdiğim buz kırma makinesi tarzı blender koyuyorlar. <laughs> Dondurma yapma makinesi 330 dolarmış. İşte bu da creamy makinesi, yine ice maker hani dondurma yapma makinesi. Ben bunu çok görmemiştim yani. Burada insanlar demek ki kullanıyor. Yani organiklik, bu doğallık vesaire Amerika'da çok popüler olduğu için böyle ürünlere rağbet de çok fazla. Büyük ihtimalle hani bazı arzlar böyle talepleri karşılıyor. Baksanıza Ninja hani aynı şekilde şeylerini de satıyor. Yani dondurmanı yaptım sana saklama kabı da satayım gibi. <clears throat> Her şeyin ticaretini Yapıyorlar. Yine burada aynı şekilde farklı farklı versiyonlar, hani her bütçeye uygun. Diğer taraftan da bundan aldık biz de mesela tost olarak. Burada direkt bizim anladığımız tost makinesinden yok. Bunlarda grill var. Hani onlar et pişirmek, tavuk pişirmek, işte hamburger köftesi pişirmek için vesaire kullanıyorlar. Biz de işte o sabah kahvaltı yerine <laughs> tost yaparız, işte kaşarlı tost, sucuklu tost yaparız diye böyle bir grill makinesi aldık diyelim. Aynı şekilde bundan da aldık biz. Hani biz o blenderlar, hani bunların kullandığı o ice kıran çok büyük canavar blender hem pahalı hem de alışkın değiliz. Bu el blenderlarına alışkınız. Biz de buradan hani 30 dolar, hatta indirim vardı 25 dolara zannedersem Hamilton'ın blenderlarını aldık. Hamilton da burada güzel bir marka. Hani bunlar biraz daha dandik geliyor diye çok şey, hani fiyatları uygun ve çok şey. Hamilton'ın bile o ürünler biraz ucuz. O bile çok böyle güven vermiyor. Sesini böyle çalışırken kıtı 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 sesler çıkartıyor ama iş görüyor. Hani o bizim işimize yarayan mercimek çorbası yaparken kullandığımız hani çok hani o blender ya da işte çırpıcı vesaire bunlardan hani ekmek yapma makineleri, bu KitchenAid'ler, hamur yoğurma makineleri gerçekten şey, hani evet TR'de biraz pahalı ama burada baksanıza indirime de girmiş ve gerçek bir indirim. Hani Costco'da bile o 300-330'a satıyorlar. Hani biz de fiyatları takip ediyoruz indirimleri. 280 dolar gerçekten iyi. Burada <clears throat> bu hamur yoğurma makineleri bayağı meşhur. Hani herkesin evinde demiyorum ama yüksek çoğunluğun evinde var. İnsanlar hani uğraşmayı, yine organik ürünler yapmayı, bir de uzakta yaşadığın için kırsalda biraz da hani böyle şeyleri kendin yapıyorsun. İnsanlar da böyle şeylere hani eskiden hamur yoğurma makinesi mi varmış, nasıl olmuş dememek lazım. Böyle bir teknoloji var. İnsanlar bunu hayatına sokuyor ve hani bence onda 7, %70, %60 oranlarında insanların evlerinde var ve onların farklı farklı uçları da var. Yani orası da acayip bir sektör. Bu Ninja'nın airfryer'larını gözden kaçırmamak lazım. İkili airfryer'lar gerçekten çok iyi. Ben birçok insanın evinde o şeyden gördüm. Çünkü bir yandan atıyorum tavuk yemeği yapıyor, bir yandan farklı bir yemek yapıyor, bir yandan sebze yemeği yapıyor. İkisini aynı anda yapıp hop serve ediyor, servis ediyor. Ninja tabii ki de ama Hamilton Beach Ninja. Yani bu mutfak, küçük mutfak eşyaları diyelim. Onlar da öncüler. Uygunlar da var. Hani bu küçük fırınlar da çok tatlı. Amerika'daki fırınlar aşırı aşırı büyük. Bir şey koyuyorsun, ısınması belki yarım saat sürüyor. Çok fazla elektrik harcıyor. Bu küçük fırınlar ekmek ısıtmak için ekmeğin üstüne bir şey sürdün, bir şey yaptın. Onlar için çok iyi. Onlardaki diğer tost makinesi dedikleri arkadaşlar bu ekmeği ısıtmak, ekmeği kızartmak, üstüne tereyağı sürmek ya da başka şeyler sürmek için. Onların tost kafasındaki tost kültürü bu. Onu da hani göstermek istedim size. Bu bildiğimiz şey waffle makineleri vesaire. Şeyi görebilirsiniz gerçekten burada mutfaklar çok büyük olduğu için waffle makinesi, tost makinesi, o diğer tost makinesi, grill makinesi, kahve makinesi, kahve makineleri, Ninja'nın air fryer'ları, o küçük fırınlardan vesaire vesaire. Ve bu kahve makinelerinde mesela bu kahve makinesi var ayrı bir şekilde işte demlemek için. Diğeri var işte bu Nespresso'ların, Keurig'lerin kaplarıyla olan. Daha pahalısı daha pahalı o kahve öğütücüleri vesaire alıyor. Yani bir şey gibi duruyor hani. İnsanların mutfağı işte bu filtreler aşağıdaki ürün için. İnsanların mutfağı böyle hani şey gibi, nasıl söyleyeyim, hani Teknosa'nın mağazası gibi duruyor ya. Her şey var. Ha çünkü ne ulaşılabilir? Hani adam bu canı bundan çekiyor. Alıyor 50 dolar, 10 dolar, oturmuş. Şimdi bunlar pahalı. Bunlardan bahsetmiyorum ama mesela şey düşün. Air fryer, mini air fryer var. Aa 30 dolara bunu alabiliyorum diyor. Niye almayayım ki diyor. 30 dolar. Mesela bu makineler var Nespresso'nun. Bu makinelerin zaten kahvesi aşırı pahalı. Atıyorum kahvesi 25 dolar ama ürün de zaten bazılarının var 25 dolar, 30 dolara. Ürünü alabiliyorsunuz. Zaten hani o kahve makinelerinin stratejisi tamamen öyle. Ben ürünü uygundan satayım, şeyden parayı kaldırırım diye.
Diğer dikkatimi çeken şey de bu. İnsanlar evde kendi kendine asit içecek yapıyorlar arkadaşlar. Bu Soda Stream benim çok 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 hani ilgimi çekti. Buradan şeyini alıyorsunuz, özünü. Ne yapmak istediğinizi, kokteyl mi yapacaksınız? İşte mesela şeyler de var. İşte kola mı, Sprite mi yapacaksın? Ne aroma istiyorsan geliyorsun burada alıyorsun. <laughs> Sana onu basıyor. Hani bildiğin siz kendinize baksanıza burada hani istasyon kuruyorsunuz. Ve hani fiyatlar da hani tartışılır. Yani bana göre biraz saçma geldi ama baksana kendi Pepsi'nize işte su koyuyorsun, bilmem ne koyuyorsun, işte çerili kola yapıyorsun, bilmem ne falan. Bu hani şey sulu, asitli su içmek isteyenler için de enteresan bir çözüm. Hani bu yavaş yavaş yeni trend olma yolunda ilerliyor. Farklı farklı işte ölçeklendirmede versiyonları var. Fiyatları ona göre. Burada da indirime girmiş yine 70 dolara vesaire. Benim çok ilgimi çekmiyor. İnsanlar kullanıyor. Yani çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Kettle'lar çok fazla kullanılmıyor. Çünkü kettle'ı yerine suyu direkt mikrodalgada ısıtıyorlar. Hani o bizdeki kültür tam yok ama yine satılıyor 25 dolar. Hani bu da biz alışkın olduğumuz için böyle şeylere hani gelirken almak için plastikten almamak lazım. Hani dandik 16 5 dolar daha fazla verip bu şeyden almak lazım. Güzel cam ya da metalden. Böyle farklı farklı versiyonları var. Ama dediğim gibi şey yani bizdeki su ısıtma kültürünü ben çok görmedim. Burada su arıtmak için farklı çözümler var. Hani çok fazla çeşme suyunun hiç, hatta hiç diyebilirim. Yani çeşme suyunun böyle içildiğini çok duymadım. İspanya'da Madrid'in suyu çok güzeldi. Barcelona mesela suyu çok kötüydü. İstanbul'da hani su içmek birazcık musluktan sıkıntılı. Anadolu'da belki güzel yerlerden su içilebilir. Yani tavaları merak ediyorsanız yine bu tarafa doğru geçebiliriz. Yine güzel, yani uygun fiyatlarda tavalar var ama biz ilk aldığımız tavalar şu üçlü set gibiydi. İşte 30-40 dolara almıştık. Hani 2-3 ayda, 4 ayda hani şey oluyorlar. Berbat oluyor. Non-stick deniyor, yapışmaz deniliyor ama yapışıyor, insanı yarı yolda bırakıyor. Mutlu etmiyor, üzüyor yani. Bu kahve makineleri biraz pahalı ama bunun farklı özellikleri var büyük ihtimalle. Ice Mice özellikleri var. Onlar da hani 50 dolara, 40 dolara alabileceğiniz özellikler. Diğer taraftan Target'ın içinde direkt CVS var. CVS Pharmacy yani eczane var. Mesela evet şeyde de eczane var. Walmart'ta da eczane var. Ama bu CVS normalde ayrı bir kurum. Target'ın içine direkt kendi dükkanını açmış. Burada mesela başınız mı ağrıyor? Bilmem bir yerinizde bir yara sızı mı var? İşte uyku sorunu mu çekiyorsunuz? Mesela Sleep Ace demiş. Uyku desteği. Hemen gelip buradan <clears throat> bu taraf reçetesiz bölüm. Hani genel geçer şeyler. Ağrı, sızı, uyku desteği vesaire bu taraf. Eğer reçeteli istiyorsanız da oradan gidip hani kasadan kişiye ya söylüyorsunuz hani benim böyle bir sıkıntım var diye size yardımcı oluyorlar ya da işte reçeteniz varsa gidip oradan alıyorsunuz. Ama gördüğünüz bunlar hep sadece vitamin değil. Hani evet vitaminleri böyle kenarlara koyuyorlar işte Costco'da, Walmart'ta öyle ama bunda çoğu şey hani mesela sigara bırakmak istiyorsunuz herhalde nikotin sakızları vesaire çok bilmiyorum bunları ama evet nikotin gum evet. Nikotin sakızları vesaire 13 dolar vesaire. İşte dudak bakım ürünleri, lip balmlar vesaire. Burada farklı farklı hani genel olarak hani boğazınızda ağrı var, öksürük ağrısı çekiyorsunuz. Bakın flu cough congestion diyor. İşte cold flu, cold flu, üşütmeniz var, işte flu'nuz var, soğuk algınlığınız var. Burada direkt hani biliyorsanız işte direkt ürünleri alabiliyorsunuz. Biraz pahalılar mı? Pahalılar ama yani değer diye düşünüyorum ve kolay ulaşılabilir olması iyi. Hani bundaki oranlar, orantılar da bizimkiler gibi düşük değil. Gerçekten hani kuvvetli olduklarını söylüyorlar. Ben daha kullanmadığım için şu an bilmiyorum.
En iyi ilaç ilaçsızlıktır. En iyi doktor uzakta olandır. Onun için uzak durmak lazım ama böyle bir opsiyon olması güzel. Walmart'ta da var zaten dediğim gibi. Bu hava humidifier'lar, hava temizleyiciler de hani gerçekten gerekiyor. İlk başlarda hani benim de böyle biraz ön yargım vardı. Bu da satılması da güzel. Tabii fiyat performans araştırılır. Burada çocuklar için şeyler var. Ama gerekli, neden gerekli? Gerçekten burada ısıtma ve soğutma tamamen klimayla olduğu için sabah kalktığınızda böyle boğazınız kuruyor. Hem sıcaktan hem soğuktan ikisi de kurutuyor. Onun için hani bu hava nemlendiriciler biraz şart. Biraz hayatın parçası olması gerekiyor. Ama bu vitaminler yani biraz abartılmış arkadaşlar. Yani ben bunların doğal yollardan bir şekilde karşılaştırılması taraftarıyım. Çünkü marketlerde her meyve sebzeye ulaşabiliyorsunuz. Çok fazla bir vitamin çılgınlığı var. Kullananlara saygı duyuyorum ama hani benim de bu şekilde bir görüşüm var diye belirtmek istiyorum. Karşıda görmüş olduğumuz tarafta market tarafı. Target'ta market tarafı ve Walmart'ta Costco'ya göre biraz daha küçük kalıyor. Hani home tarafı, bu eşyalar tarafı biraz daha geniş kalıyor. Bazı şeyleri de EA yani each olarak satıyor. Biraz hani sanki böyle biraz pahalıya geliyormuş gibi gözüküyor. Çok büyük fiyat farkı yok ama şey hani biraz pahalıya satıyor biraz market tarafını Target. Ya muzu herkes hani şeye satıyor böyle 50 sente, 60 sente şeyini, yarım kilosu, libresini, pound'unu diyelim. Taneyle satıyor hani. Orada biraz şey yapıyor. Ama soğanlar, onu da mı iyi şaf yapmışlar. Soğan da normalde libresi, pound'u 1.20 falan. Yani fiyat farkı var. Dediğim gibi market tarafında Target'ta. Ama çok aşırı aşırı yok. Et taraflarında fiyatlar nasılmış? 7,5 dolarmış pound'u kıymanın. Bunlar şu şey ince kesilmiş olanlar güzel. Döner gibi oluyor. Bunlar çok iyi arkadaşlar bu arada. Hani barbekü yapacaksınız. Fiyatlar size pahalı geliyor. Gördüğünüz fiyatlar direkt yarı fiyatı. Ve ikili et orada var. Direkt 20 dolarlık şeyi 10 dolar yapıyorlar. Gerçekten hani bu geri dönüşüm, son dakika kalan ürünlerin tüketilmesi, çöp olmaması için direkt yarıya indirmeleri gerçekten büyük hareket. Onun için Target'ı buradan alkışlamak lazım. Siz de böyle barbekü partisi yapacaksanız şimdiden buradan alıp mesela yarı fiyatına doldurabilirsiniz. Portakal suları Amerikan hayatının olmazsa olmazlarından. İnsan ilk başlarda şey yapıyor ya falan ha. Ondan sonra bir şekilde hayatınıza giriyor. Bu soğuk kahvelerde. Yani şey bir şekilde sisteme dahil olduğunuzda adapte oluyorsunuz. Onun için abi benim düzenimde bu yok demeyin. Bir şekilde düzeninizin parçası olabilir hayata karıştığınızda.
Yumurtalar bir anda pahalandı. Bir anda yok oldular. Sonra geri geldiler. Sonra pahalandı. Hatta Türkiye'den geldi dedikoduları da var. Ne kadar doğru bilemiyorum ama Philadelphia'lar da kahvaltının bir parçası burada. Tereyağı fiyatlarının uygun olduğunu düşünüyorum. Target biraz pahalı yani. Ama ne ararsanız var. Yani bu pankekler mesela bayağı yine kullanılıyor. Hazır waffle'lar, Belçika waffle'ları, Belçika pankekleri. İstedikleri çikolata sosunu vesaire sürüp şey yapıyorlar. Hızlıca yiyebilmek için güzel bir çözüm. Bizim lor peynirleri, düşük kalorili, her yerde ucuz olan o peynirler. Burada da hani ucuz kahvaltı için, protein kaynağı için iyi bir çözüm ama hani burada proteini rahat ulaşabildiğiniz için dediğim gibi etlerin mesela indirimli halleri vesaire. Güzel. Burası biraz daha meze tarafı ilgisini çekenler için. Burada mutfak tarafı çok dar. Hani Walmart'ta falan bunlar hani böyle çok yayılmış durumdalar. Sosis fiyatları tarafta da. Baksanıza sol taraf tamamen home tarafı. Sağ tarafta böyle yan yana ev tarafları var. Ev taraflarına birazcık yine bakalım. Bakalım bu taraftan hazır gelmişken burada ne indirimler var. Sana şunları depolama alanları için olarak çok kullanıyor. Bu süpürgeler biraz abartılmış halleri de var ama bir yandan da güzeller. Yani ben burada bir gitme gelme yaşıyorum hani. Hani onu nasıl söyleyeyim? Biraz hantal diyor. Mesela şu hani bazen görsel olarak hiç güzel durmuyorlar. Ama bir yandan da eski usul kullandıysanız böyle arkanızdan gelenler, yani onlar böyle çok şey, hani onlar çok hantal gerçekten. Kovalıyor seni peşinden böyle bir şey gibi. Ya iyiler ama dediğim gibi şey yani kullanım kolaylığıyla, alışmayla alakalı bu yeni tarz süpürgeler. Şarjlarını hiç beğenmiyorum. Hani onun için kablolu olması lazım. Hala kablolu üretiyorlar. Çünkü şarjlar gerçekten o verimi vermiyor. Burada hani çarşaf vesaire almak için de böyle indirimleri kovalamak iyi. %70, %30 indirimler. Çünkü yoksa kendiniz getirmeniz gerekiyor burada hani. Pamuklu ürünler, havlu, işte bu çarşaf, yastık kılıfı vesaire. Gelirken getirmek gerekiyor arkadaşlar. Yoksa burada böyle hani indirim denk gelirse uygun alabilirsiniz. Ve hani o çarşaflar vesaire de hep şey yani çoğu polyester karışımı, bizim pamuklu çarşaflara vesaire ulaşmak biraz daha zor. Orada şey yani ne denk gelirse. Yani, tamam, mesela bunu Çin'den söylemiştim ben. Onun için Çin'den söylemek lazım. Öyle arada bir gelmek lazım. Farklı targetlarda da bu köşelerde farklı indirimler oluyor. Çünkü hani hepsinde farklı şeyler sona kalıyor. Mesela bizim evin yakında 3 tane neredeyse Target var. Yani eşit uzaklıkta demeyeyim de 5 dakika oynayacak şekilde. Hani evinizin stratejik konumu da önemli.
Bunlar da dandik biraz. Hani termosluları daha güzel o su şişelerinin. Burada insanların su doldurmaları çok yaygın. Avrupa'da da ben aynısıyla karşılaşmıştım. Bizde hani eskiden yani suluğu bırakıyorsun ilkokulda vesaire ama burada artık evet, insanlar çantasına su matarasını, işte ne bileyim termosunu koyuyor. Onunla dolaşıyorlar. Aynı şekilde Avrupa'da da öyle. Burada da yine indirim köşemizden havlu köşemiz. Getirdiğimiz için yanımızda hani çok ilgimizi çekmiyor. Bu tarafta direkt kıyafetler, elbiseler, tişörtler vesaire ve Target'taki hani şeyler, ürünler güzel. Hani Costco'da da mesela o tişört tarafları vesaire markalar güzel. Walmart'takiler biraz dandik geliyor, ne yalan söyleyeyim. Burası da pet tarafı. Yani burayı da ilk defa gördüğümde şaşırmıştım. Yani ben çok kedim köpeğim olmadığı için bilmiyordum. Hani onların dolapta böyle pahalı pahalı özel yiyeceklerin olması. Şey yani çok enteresan enteresan ürünler var burada. Çünkü Amerika'da hani biliyorsunuz neredeyse %70, %80 evde kedi ya da köpek var, bir pet var, bir hayvan var. Onun için burada hayvanlara olan ürünler de aşırı aşırı gelişmiş durumda. Bu gördüğünüz tekli tekli mesela. Hangisini seviyor acaba benim köpeğim? Mesela hani ürünleri alıyorlar, beğenmiyor mesela köpek. Çok picky diyorlar, çok seçici. Hani kedisi çok seçici. Onun için küçük küçük farklı farklı hani şeyler alıyor. Somonlu, bilmem neli, hindili. Hani benim kedim köpeğim hangisini seviyor falan. Değişik değişik yine o kemik tarzı ürünler var. 13 dolar, 10 dolar. Hani biraz pahalı ama insanlar çoluğu çocuğu olarak görüyor. Ya zaten hayvanlar hani canımız cicimiz ama burada hani o birazcık farklı yöne de gitmiş durumda. Yani gerçekten çok fazla ilgi duyuyorlar. Çok çok fazla ilgi duyuyor. Belki hani çoluğundan çocuğundan daha fazla ilgi duyulan bir durumda. O tartışılır. İnsanlar hani böyle bir şey var, sevgisi var. Beni şey yapmıyor yani. Saygı duyuyorum ama hani bazıları gerçekten çok abartmış durumda. Baksana oyuncaklar ne kadar. Çocuk oyuncaklarından pahalı fiyatlar. Yani biraz ilginç, ilgi çekici. Buradan da o tarafa geçtiğinizde de direkt ödeme tarafı var. Self kasalar var. Sonra da ödeyip çıkıyorsunuz. Genelde park yeri bulmak kolay. Geniş bir alana sahip oluyor Target'lar, Walmart'lar, Costco'lar. Bu turda bu şekildeydi. Merak ettiğiniz başka turlar varsa arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz o konu hakkında da video çekmeye çalışırım.